Selam arkadaşlar. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde ünlü isimlere ard arda gözaltı kararları çıktı. Bu isimlerin arasında Mehmet Ali Erbil, Yasin Obuz, Serdar Ortaç, İbrahim Yılmaz, Batuhan Karadeniz gibi aslında birçoğumuzun en azından ismini duyduğu bir şekilde ünlenmiş insanlar var. Bu videomuzda sizlere bu gözaltı kararları neden oldu, yasa dışı bahis reklamları nasıl yapılıyor, yasa dışı bahis neden Türkiye'de bu kadar çok yaygınlaştı, bunlardan bahsedeceğiz. Sosyal medya fenomenleri ve influencerlarda da bu yasa dışı bahis reklamları gayet cazip geliyor. Çünkü adam sponsorluklar, reklam gelirleri, YouTube AdSense gelirlerinden çok bir video ile kazançları on binler yirmi binlerden başlıyor. Arkadaşlar yanlış anlaşılma olmasın. Türk lirası değil dolar.
Büyük paralar. Dolar üzerinden on bin yirmi bin dolar tek bir reklam üzerine gerçekten güzel paralar.
Büyük paralar, evet aynen.
Yani sadece açıyorsun oyunu oynuyorsun, bu kumar oyunlarını dede diye hitap ettikleri tarzında bilmem ne ismini vermeyeyim. O tarz oyunları girip sadece oynayarak bu içeriğin reklamını yaparak para kazanıyorlar değil mi?
Tabii tabii bun- burada sözünü bölüyorum ama benim çok şaşırdığım bir isim var bu kişilerin arasında. Gerçekten şeytanın aklına gelmeyecek reklamı yapan İbrahim Yılmaz.
Ha, bunu biliyorum. Bu İbrahim Yılmaz reklamı belli etmeden yapıyor.
Aynen aynen onu anlatayım şimdi. İbrahim Yılmaz'dan pek hoşlanan bir insan değilim. Tabii ki bu konuya girmeyip burada objektif konuşmam gerekir ama sokakta beni takip ediyorsanız şu kadar para vereceğim diye dolaşan bir eleman. İbrahim Yılmaz çekilişler yapıyor ve bu çekilişlerin şartlarında da takip ettiği hesapları takip etmek var. Aynı Çağrı Taner gibi. Yapılan reklam da şu: takip edilen hesaplar istenen takipçi sayısına geldiğinde hesaplar bahis hesabına dönüştürülüyor.
Ben cidden bu arada bu İbrahim Yılmaz'la ilgili ilk gözaltı kararını duyduğum zaman çok şaşırmıştım. Hani kendisinin sosyal medyada içeriklerini biliyoruz zaten. Ama o içerikleri çeken insanın böyle bir şeye bulaşacağını, kumar reklamı yapacağını hiç düşünmemiştim. Ya da kumar oynayacağını.
Evet, zaten kendi hesabından alenen yapmıyor bu işi. Yani çaktırmadan yapmaya çalışıyor ama biraz içine girip araştırınca bu durumu anlayabiliyoruz yani.
Kendisi videolarında da kişilik olarak çok böyle hani kendini dinine bağlı yansıtan bir kişilik. Bu söz tam böyle doğru olmadı ama insanların anlayacağını düşünüyorum. Hatta ben İbrahim Yılmaz'ın gözaltı kararı çıktığı zaman ilk olarak şey olduğunu düşünmüştüm. A I ile yapılmış videolar oluyor ya, ünlülerin videolarını yapıyorlar. Bilmem ne bet, zart zurt bet. Böyle şeylerin, insanların A I'ların A I'dan seslerini kullanıyorlar ve görüntülerini yaparak bahis reklamları yapıyorlar. Ben öyle bir şey olduğunu düşünmüştüm ama bu olayı duyunca çok şaşırdım.
Ama İbrahim Yılmaz zaten buna çok sert tepkiler gösteriyordu. İşte bu ben değilim, şöyle böyle diye.
Arkadaşlar benim ismimi yapay zeka ile sesimi değiştirerek kumar sayfaları şöyle şeyler yapmışlar. Bakın. Kazanamazsanız size bir milyon lira vereceğim. Sweet Bonanza oyunumu sizden başka Bakın bunları benim adımla yapıyorlar arkadaşlar. Kumar oynatıp insanların hayallerini çalıyorlar.
Yani İbrahim Yılmaz cidden bu işi en mantıklı yapan insan diyebilirim yani, tabii yaptığı suç. İbrahim Yılmaz bu arada bu A I ile yapılmış videolara çok sert tepkiler gösteriyordu yani. Asla tahmin edemeyeceğimiz bir insandan geldi bu gözaltı kararı. Tahmin edildiği üzere İbrahim Yılmaz ifadesinde yaklaşık yirmi milyon takipçim var. Takipçilerim benim takip ettiğim bu kişileri takip ederlerse onlara ödül veriyordum. Reklam anlaşması yaptığım bu sitelere takipçilerimi yönlendiriyordum. Bu sitelerin yasa dışı bahis siteleri olduklarını olaydan sonra öğrendim diye bir açıklaması var.
Yani bu ifadeye ben çok da şaşırmadım. Hani bu ifadeden, bu olaydan sıyrılabileceği en iyi ifade bu. Peki insanlar neden yasa dışı bahse bu kadar fazla yöneliyorlar? Devletin sitelerine neden yönelmiyorlar?
Temel sebeplerinden biri aslında oranların orada daha yüksek olması, oynanan oyunların çeşitliliği, bonuslar. Yani özetle seni sistemde tutmak için bir yerde para dağıtıyor siteler. Ama artık Türkiye'de bu çok yaygınlaştı. Futboldan örnek verecek olursak Galatasaray, Sivasspor, Adana Demirspor ve birkaç futbol takımının da bu bahis sitelerinden reklam aldığını görebiliyoruz. Evet, artık bu büyük bir sorun. Twitter'a giriyorsun, mizah sayfalarının köşelerinde yine, internet sitelerinde, yani hemen hemen her yerde sadece alenen açık açık yapanlar için gözaltı kararları çıkarıldı. Zaten kişisel verilerimizin çalınması başka bir seviyeye gelmişken, başka bir tabirle ortalık malı olmuşken, arayıp mesaj spamları yetmiyormuş gibi şu şekilde insanları taciz ediyorlar. Artık işler çığırından çıkmış durumda.
Yani hiç hayatımda girmediğim sitelerin reklamları her yerde önüme çıkıyor.
İnsanları taciz ettikleri yetmiyor gibi bu arada. İşler artık çığırından çıkmış durumda. Artık insanların aklıyla alay ediyorlar.
Yani clickbait içerikli reklamlarla size illa o içeriğe tıklamanızı sağlıyorlar ve sonra bir bakıyorsunuz altında çok alakasız bir şekilde bet reklamları çıkıyor.
Bir yerde buna fake dopamin de diyebiliriz. Yani kolay mutluluk. Başta o kazandığın elli lira bile seni mutlu ederken bir yerden sonra insanlar kredi çekip giriyor bu mecralara ve kazandığı üç beş bin bile onu tatmin edemez hale geliyor.
Zaten bu kumar sitelerinin algoritması da o şekilde yapılıyor. Sen ilk para yüklediğin zaman iki yüz lira yüklüyorsun, yüklüyorsun sallıyorum.
Ya tabii.
O yüklediğin paraya karşılık olarak sana büyük bir para kazandırıyor ve o kazandığın para sonucunda çok mutlu oluyorsun. Neden? Havadan gelen bedava bir para.
Bu arada Yeşilay'ın son açıkladığı verilere göre de tedavi olanların yüzde otuzu kumar ve bahis bağımlısı. Yani tedavi olanların çevresine de baktığımızda aslında yine kumar bağımlılarını göreceğiz. Çünkü genel olarak yayınlar şu şekilde oluyor. Yanında bir insan kumar oynarken görüyorsun ve havadan para kazanıyor. Bir deneyim deyip girdiğin zaman içeri çektikçe çekiyor seni. Kumar siteleri bu konuda cidden çok iyi yani.
Yani zaten algoritmaları o şekilde hazırlanmış. Sen ne kadar yatırırsan senin o aylık kazancın, aylık yatırım miktarına göre bir hesap yapıyor. Yaptığı hesaba göre senin paran olmadığı zaman sana kazandırıyor, paran olduğu zaman paranı alıyor. Totalde senin gitgide azar azar miktarlarla paranı alıyor, hortumluyor cüzdanını.
Bu kumar ve bahis bağımlılığından da insanları uzaklaştırmanın bir yerde çözümü de bu sitelerin aslında yasallaştırılması ve devletin kendi içinde bu kumar bağımlılığını çözmesi diyebilirim.
Ya bulunduğumuz ekonomik şartlarda hani bunun çok da kolay bir çözüm yolu yok. İnsanları bilinçlendirerek falan çok da kolay bir çözüm yolu yok. Yani mecburen yol yasallaştırmaya dayanıyor.
Bu arada yasallaştırılırsa da çok masum bir para olmasa bile devletin kasasına biraz daha yararı olur aslında.
Bizim konuyla alakalı fikirlerimiz, düşüncelerimiz bu şekildeydi. Siz de yorumlarınızı yorumlar kısmından belirtebilirsiniz.
Bir dipnot geçelim. Bahisten ve kumardan uzak durun. Bedava peynir fare kapanında olur. Görüşmek üzere.